Ne haber arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dört Simulator oynayacağız. Hem İngilizce olsun. Hoppala, Roblox hiç. Düş lan. Düş. Düş. Düştü. Gitmiş olsun. Evet, başlayalım oyuna. Hastayım bu arada biraz. Evet, buradan bunları almak almak için şey gerekiyor. Ne gerekiyordu? Böyle dokuz adet anahtar gerek. Uçabiliyorsunuz, hızlı koşuyorsunuz. Çok hızlı vuruyorsunuz yani. Bakın, uçabiliyorsunuz da. Yani o robotu almanıza bile gerek yok. Bakın şimdi. Taramalı tüfekle geliyor. Vur oğlum. Helal olsun. Aferin. Koş. Nereye kadar gideceğim? Pardon, yanlış bir şey yaptım. Tabii yapmışlar. Nasıl ölmüyor o kadar yukarıdan düşüyorsa? Siz ne yapıyorsunuz burada? Abicim neredesin sen? Abi. Abi benim de biraz Brawl Stars oynuyor mu? Oynamıyor mu? Ama sen de gerek var. Takip et beni. Oo, sandık. Uç uç uç. Sandık açacağım bu arada bol bol. Hemen şuradan robotu. Robota binebiliyoruz mu lan böyle? Aslında robota hiç gerek yok. Sadece biraz güzel yani. Sık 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 sık. Ee, sık. O kovalayı asla ateş etmeyeceğim. Canı gitmiyor çünkü. Ha, kuzucuklar. Bıdı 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 bıdı. Ne yapıyorsun sen? Hı? Ben tavşanlığa kadar gidebiliyorum ya maalesef ki. Tavşanlık zor vallahi ya.
Ya gelme. Orada sandık gördüm. Evet. Aldım. Sandıkta ne çıktı? Uf. Ateş et. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bunu, bu o kadar uzun ol- olmayacak. Böyle uçarak dalabiliyorsunuz bunda. Bence harika bir şey. Harika bir şey yani. Bunda ne var? Bunda da aynısı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere ve bay bay. Pardon, yapamadım. Görüşmek üzere ve ee, olmadı diye. Ben şöyle bir gideyim. Ateş etme. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere ve ve.